Efendim kanka. Kanka tamam, arayacağım ben. İstediğiniz kadar arayabilirsiniz, ara bir sorun değil.
Yok yok. Sürücü alkollü sanırsın.
Ya tamam da haklısınız. O konuda haklısınız.
Sen ret alırız, ehliyetine iki yıl süreyle el koyarız. Üflersen, yasal sınırın üstünde çıkarsan altı ay. Tamam. Hani üfleme hakkın var, istersen üflemeyebilirsin. Tamam. Üfle.
Abi siz şu arabalara baksanız etseniz.
Abicim üfler misin? Üflemezsen ret alacağız.
Yükleyeceğim abi, tamam.
Tamam üfle o zaman.
Bu
Eğer oğlum içtiysen kurtarmaz.
Tam yazar yukarıda bak. Yazıyor zaten.
Kurtarmaz. Abi kurtarmaz.
Tamam yazıyor zaten. Sadece uzatı getirmediği için araç Evet abi tamam.
Abi siz çekmeseniz.
O doğru.
Daha hazır değil üflemeye.
Yavaş üfle. Olmadı. Tek sefer. İleriye doğru. Çek bunu. Şimdi gel sadece tek sefer. Gel. Gel gel.
Altına yap, altına yapacak bir şey yok.
Gel. Hadi seni bekliyorum bak. Cihaz kapanacak. Öyle değil. Dudakların arasına alacaksın. Devam. Bırak dediğim gibi. İçine çekme. Tek seferde ileriye doğru. Bu son şansın. Yoksa ret alırsın. İki yıl ehliyet.
Motor bitti mi? Fotoğraf.
Gel. Bir dakika gelsin. Gel abicim. Bak bana oyun oynama. Lütfen. İşimiz var. Bak burada bir sürü araç var. Araçlarla ilgileniyor. Yapabileceğim bir şey yok. Bu alkolü sen aldın öyle mi? Sen aldın. Üfle bakalım. Son şans. İki yıl alırım ehliyetini. Devam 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 devam. seksen bir kilo. Ceza yazılıyor.
Tabii tabii tabii. Normal normal işlem sadece e, aday sürücü. Onu sorguladın mı Yasin? Tamam.
Tamam, kapatabilirsin. Dönün. Hüseyin, devam, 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 devam. Tamam. Hızlı bir şey geçer mi?
Aracın muayenesi yok.
Devam, devam, devam. Tamam. Tamam.
Uygulama yaptığımız nokta Muğla'nın üniversitesinin ve üniversite öğrencilerinin yoğunlukla bulunduğu bir bölge. Burada uygulamalarımız devam etmektedir. Bugün beş noktada yüz personelimizle, diğer birimlerimizle birlikte ortaklaşa uygulamamız devam etmektedir. Bizim uygulamalardaki amacımız ceza yazmak ya da insanları cezalandırmak değil. Bizim buradaki amacımız önleyici olmak. Olaylar olmadan önce önleyici olmak. Bizim beş tane kırmızı çizgimiz var. Yayaların geçiş üstünlüğü, alkol, hız, emniyet kemeri, cep telefonu. Sayın Bakanımızın da dediği gibi trafikte istatistiklerdeki her sayı bir insandır. Biz insanlarımızın kazalara karışmaması için, canları yanmaması için önleyici olarak bu hizmetleri yapmaktayız. Yoksa amacımız insanları ceza yazmak değil, önleyici olmak.